Arkadaşlar, benim bir videom vardı. Ayı sarımsağıyla alakalı biliyorsunuzdur. O videoda zehirli olan Mayıs çiçeğinden bahsetmiştim. İşte burada görüyorsunuz. Bunun yüzeyi aynı ayı sarımsağı gibi görünüyor şekli ama burası kaypak değil. Elinizle böyle geçmek isterseniz takılıyor. Arkası kaypak görünüyor. Ve demiştik yine ayı sarımsağında bu yaprağı kırınca çat ediyor diye. Görüyor musunuz? Ortadaki dalı kıramıyorum, çatırdamıyor da. Bu zehirli olanı. Bundan çok insanlar öldü. Geçen de de bir video gördüm zaten. Haberlerde gördüm. Türkiye'de birisi ölmüş. Bu ayı sarımsağının içinden görüyor musunuz? Şunu koparayım. Bunun içinden bir tane daha çıkıyor. Ayı sarımsağından böyle çıkmaz. Çiçeği de böyle. Bu Mayıs'ta çıkar. Nisan'ın son haftalarında. Ayı sarımsağı üçüncü ayda çıkar. dördüncü aya kadar. Lütfen dikkat edelim. Sağlığımıza dikkat edelim. Sakın bunu ayı sarımsağı diye tüketmeyin çünkü değil. Hepsini teker teker kontrol edin. Dediğim gibi arkasındaki kanalı kırmak istediğiniz zaman çatırdamalı. Çünkü ayı sarımsağı değil. Bir de koparınca bunu koklarsanız sarımsağı kokmuyor. Ayı sarımsağı ama kokuyor. Onun için çok dikkat edin. Bakın buralarda hep var. Şurada da var, göstereyim size. Buralarda da çıkmış sürüsüyle. altıncı aydayız şu an. Buna mayıs yaprağı diyorlar. Çok dikkat edin. Zehirli. Öldürücü zehirli. Yani bundan bir iki tane yerseniz hemen zehirlemeye başlar. Biraz daha fazla tüketirseniz ölüme sebep olabilir. Çok dikkat edin.